Evet, bugün mantardan sonra birazcık da sebze olarak kuş yüreği otu toplu, topluyoruz arkadaşlar. Bunu bilenler muhakkak vardır. Bunun köftesi oluyor böyle kabak mücveri gibi. Bitkinin görünümü bu. Tam körpe zamanı, tohuma kaçmamış. Gayet güzel. Ama sebze süper bir şey yani. Hazırlıksız geldik. Tesadüfen gördüm bunları da mantar ararken.
Mantarı bıraktık artık ota başladık.
Ramazan, sen ne otu topluyorsun be?
Ben kızılbacak diyorlar.
Kızılbacak. O da hanıma. Siz nasıl yapıyorsunuz kızılbacağı?
Aynı yemek gibi, ıspanak gibi.
Sütlü dedin galiba.
Sütlü de oluyor. Ama tabii kırağa yardıma daha güzel oluyor. Burukluğu gidiyor.
Gerçi şu anda tam zamanı. Artık havalar sertleşti. Otlar yağmurlardan sonra bollaştı. Bak burası komple kuş yüreği. Hiç tohumlanma da yok. Böyle üstten direkt yoluyorum bak.
Kızılbacak demesi böyledir hacı. Dibi kırmızı olur.
Valla ben şimdi kuş yüreğini bitireyim de ondan sonra kızıl bacağa geçeceğim. Doğal her zaman için en güzelidir. Cenab-ı Allah her şeyi bizim için yaratmış. Tabi bilip yemek önemli olan. Kim bilir ne kadar şifası vardır bunun da. Şu güzelliğe baksana ya. Evet, bir daha göstereyim. Şöyle bak. Fazla da uzatmayayım videoyu. Herkese hayırlı günler bakalım. Sağlıklı günler. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bizi izlemeye devam edin.